Selamünaleyküm. Bugün nasıl yirmi T L orijinal G T A beş alıp online artı fivem nasıl oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle kullanmış olduğunuz tarayıcıyı açıp arama yerine G T A beş Epic Games hesabı yazın. Epic Games yerine Steam kullanmak isterseniz buraya Steam yazabilirsiniz. Çıkan item satış sitesine girin. Girdiğinizde bakın burada ilanlar var. Burada G T A beşi bulun, bakın yirmi T L. G T A beş, G T A beş, G T A beş. Burada gördüğünüz gibi G T A beşler var. Buradan sayfa değiştirerek de diğer G T A beş ilanlarına bakabilirsiniz. Buradan bir tanesini sadece yirmi T L'ye sat-, satın alarak satın alarak G T A beşinizi oynayabilirsiniz. Eğer Epic Games'ten satın aldıysanız Epic Games'ten giriş yapın. Steam satın aldıysanız Steam'den giriş yapın. Ben Epic Games'ten aldım. Girdiğinizde satın aldığınız hesaba buradan fivem oynamak için Premium Edition indirin. Enhanced Premium fivem girmiyor. Sırf Premium Edition giriyor ve bu, bunun içinden de orijinal oyunun online'ını da oynayabiliyorsunuz. Buradan bunu indirdikten sonra oyuna bir girin, kontrol edin. Sonra tekrar tarayıcınızı açıp arama yerine fivem yazın. Download Client deyin. Kabul et ve devam ede basın. Buradan indirin, sonra kurun, ben indirmeyeceğim. Kurulumu zaten acayip kolay. Orijinal G T A beş olduğu için de direkt G T A beşin dosyasını sizin seçmenize gerek kalmadan kendiliğinden seçip oyunu kuruyor. Eğer crackli G T A beşiniz olsa fivem'i kurmaz. Bakın şöyle göstereyim hemen. Açayım fivem'i. Diyor. Açıldıktan sonra Account Settings'ten veya direkt ayarlara girerek buradan C F X nokta R hesabıyla giriş yapmanız lazım. Bunun için de sizi tarayıcıya gönderecek. Tarayıcıdan herhangi bir mailinizle, e-postanızla giriş yapıp buraya tekrar geri geleceksiniz. Buradan da oyuncu adınızı seçerek sunuculara girmeden önce ise online'a basıp fivem test server'a girip size burada indirecek, bir beş yüz megabayt altı yüz megabaytlık bir dosya indirecek. Dosya indikten sonra istediğiniz sunucuya girip rahat rahat oynayabilirsiniz. Buradan filtrelden Türkiye'yi seçin. Görüşürüz.